Bartın ili Kurucaşlı ilçemizde orman köylülerinin en büyük gelir kaynağından biri olan kestane balının üretiminde son birkaç yıldır biyolojik anlamda sıkıntılarımız vardı. Bu sorunların farkındaydık. Orman İşletme Müdürlüğümüz ve üniversitemizin çalışmalarıyla, galarasıyla biyolojik mücadeleyi sağlamak üzere buraya Torimus sinensis adlı biyolojik canlıyı bıraktık. Umarım bütün orman köylerimize, bal üreticilerimize hayırlı olur. Tabii bölgemizde kestane kalanlarda e, galarsın zararı devam ediyor ama inşallah e, salımlarla popülasyonu e, zarar işinin altına indirmeyi hedefliyoruz. E, faydalı tür e, gerçekten diğer bölgelerde yine bir sonraki sene topladığımız gallerde faydalı böceğimizi topluyoruz, yakalıyoruz. Bu demek oluyor ki böceğimizin yavaş yavaş faydalı böceğimizin o alanlara yerleştiğini sevinici bir durum olarak karşımıza çıkmakta. göstermeli